Merhaba arkadaşlar. Bugün Tugra Reis'le yumruk savaşı yapacağız. Kendisi dedi ki İn Baba Pro seni yumrukla keser dedi. Şimdi alıyoruz arkadaşlar. İn Baba Piro demiş. Bak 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 bak. Bak Baba Piro'yum ben. Oy, İn Baba Piro ekmeğimi. Oy, çok Baba Piro ya. Kendisi aşırı Baba Piro adam. Kendisi mega Baba Piro. Dur. Kendisi 2,5 kalp götürür. Baba Piro dedi bak, ez dedi, ez ez GG dedi bak, G G G dedi, G G. G G dedi, ölüyorum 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 bak. Yes, evet, yumruk savaşında kazandım arkadaşlar. Şimdi ikinci maça geçelim. Dedi ki bir daha vs, amına koyayım, kreatifdeyim. Arkadaşlar fail olmuş, neyse. Dedi ki bir daha vs atalım dedi. Deri vs atalım dedi. Yumruk VS'sinde kazanamadım dedi. Tamam atalım kardeşim, gel. Gel gel gel. Gel. Gel, nereye kaçıyorsun? Sakacı seni. Ah! O Tugra iyi hasar veriyor. Tugra aga be.
Oyun dondu.
Aga be. Tamam tekrar atak.
Oyun dondu.
Tamam tekrar atak.
Ya kanka oyun lag var diyorum, vuruyorsun ya.
<laughs> Baba Piro kızıyor.
Abi eşim gelmiyor daha ya. Oo, bu ne?
Oo, kar yağıyor.
Kanka eşyalarım yok. Bu ne? He.
Geldi mi?
Evet.
Ölüyorum ölüyorum. Oo, Tugra ama 2-1 kazandım ha.
Ya oğlum he.
Ya ama az önce kestim abi ben seni iki kere.
Lag vardı.
Öyle şey mi olur? Tugra Reis. Efendi oyun kasıyor. Onu satayım ya, ama adama girdim ya. Ben seni iki kere kestim ki. En son kesen kazanır da kanka ben nerede doğdum? Yemek yemek yok. Yemek yemek yok. Hayır hayır hayır. Hayır düşmem ben. Hayır. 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 <laughs> Ananı satayım. Hayır. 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 Ananı. Lan lan bir ölmedin, yemek yedin. Garanti yemek yedin kanka sen. Kanka sen garanti yemek yedin. Kanka yemek yemişsin ya. Sayılmıyor, sayılmıyor. Yemek yemişsin.
Niye?
Şimdi ya yemek yiyor.
Oğlum yarım kalbim vardı.
Abi ha, tamam ben kazandım abi.
he aynen he he.
Ya yemek yiyor, diyor ki ben kazandım. Baba Piro'ya bak. Neyse ikinci tura geçelim. Dedi ki kardeşim hile yapıyorum, ben seni iki kere kastım dedi vay. Tamam kardeşim bak. Bak hadi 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 beraber olsun hadi. 1-0 hadi kazandım olsun hadi. Hadi. Hadi hadi gel gel. Gel gel gel, nereye kaçıyorsun nereye? O kritik atacak reise bak. Sende kritik atacak güç yok ha? Onu satayım ölüyoruz. O vuramadım. Ne? <laughs> Ne? Ne? Dandik paketten Messi. <laughs> Ananı satayım ölüyoruz ya. Hop fake. Oo fake hadi hadi. Yes. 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 İki yapan kazanıyor. Ne? Öyle şey mi var? İki yapan kazanıyor da hayır. Onunu satayım. Lütfen ye. Lütfen ye. Yedim. Son anda. Abi. Lütfen. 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 Yes.
Ne abi oyun kasıyor yemin ediyorum abi başlayacağım senin serverına he.
Yes. <laughs> Yes.
Oo senin oyunun kasmıyor diye ben kaybediyorum abi.
Yapacak bir şey yok. Şimdi dedi ki bana kardeşim dedi ki lag var senin sunucun tıraş dedi. Sonra şimdi de bir tane enchant elmamız var ve full setim. Yani full setim derken full demir setim emiş gözüküyor ama emişim yok. Neyse gel. Gel gel gel. Gel. Uy, bak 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 Tugra Reis. Oo, Tugra dın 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 ananı satayım. Oo, oo, Tugra Reis. Of ananı satayım. Kritik de olmuyor, oyun kasıyor. Lan <laughs> oyun kasıyor. <laughs> Oyun kas. Ne? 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 What the fuck bro? Arkadaşlar hile açmış vallahi hile. GG yazıyor FG ya. Şimdi dedi ki GG dedi reise bak ya GG dedi. Şimdi bakın arkadaşlar. Demir baltamız var, kalkanımız var, 10 tane biteceğimiz var. Ben sana GG'yi göstereceğim gel. Gel. Gel.
Tamam. He.
Uy, Baba Piro'nun annesi çağırıyor. Lan. Ne? Ne? 1 milyon. Hayır. Hayır. What the fuck bro? Hile, hile. Hile. Hile what? Ya GG yazıyor. Şimdi 2'ye 2 olduk abi. Dedi ki easy'sin oğlum GG'sin dedi. 2-2 bakalım. Son netherite kaldı. Ah, hadi bakalım gel. Gel gel küçük küçük. Seni bir oyun kasıyor.
Üf. Ne? Ne diyorsun be? Ronaldo Messi. Ölmedim ben hala. Hayır, öleceğim. Ama ölmeme totemim var. Yarım kalbim var, kaçıyor ya. 1000 IQ'lu Baba Piromuz, Baba Piromuz. Arıyor Baba Piro. Uy, onu satayım. Sakacı seni. Sakacı Baba Piro vuruyor. Tamam kardeşim, hadi video. Evet arkadaşlar, şu an 3-2'yiz. Daha savaşımız var. Netherite Max değil. Tabi balta falan da alacağız. Tam Baba Piro up. Ağlama bak, ağlama. Baba Piro up. Gel gel, seni kılıçla keseyim. Baba, ooo, Baba Piro up şov. Oğlum oyun kasıyor. Oo, keçi bak, keçin ağzına sıçarım senin. Oğlum canım gitmiyor lan. Bak efektim bile. Onu satayım. Tam daha iki tane var. Nereye kaçıyorsun sakacı? Sakacı nere?
Kanka eşyalarım yok, eşyalarım yok.
Be, iyi tamam. Vuruyorsun ama. Oha! Ne? Kırıcı. Abi, abi hayır, hayır. Çık çık çık. Hayır. Meleki Pro! Yeah motherfucker. Ne? What the fuck? Şimdi bu son savaşımız değil ama 3'e 3. Bu sefer baltalı bir kapışma olacak. Efsanevi bir kapışma olacak. MLG Buçket'imiz var. Neyse. Nereye gitti la bu? Uy. Kritik atacak. Oo. Vuramıyorum. Vuramıyorum piç. Uy! Başladı başladı. Üf! Hayır, kaçıyor kaçıyor. Sakacı kaçıyor. Hayır Sakacı kaçma. Sakacı niye geliyorsun? Anasını satayım, ölüyorum. Ölüyorum. Sakacı ne yapıyorsun? Ne? Oo. Anasını satayım. Ölüyorum ölüyorum. Ye ye ye, çabuk ye. Oo, yedim. Son anda. Tamam. Tuğra yeme. Öl. Hadi. Ya nasıl? Lan, lan öl Tugra. Lan Sakacı Tugra öl artık. Sakacı Tugra öl artık öl. Kaçıyor Sakacı Tugra. Buçket koydu. Hayır.
Aa! Ananı satayım. Aha! Hayır! Abi ölüyorum ölüyorum. Yes! Evet arkadaşlar. Baba Piro'muzun annesi kızmış. Şimdi bir dakika. Böyle var diye. PC'yi alacakmış annesi. Başlattım. Başlattım. Biz abi klasik ya. Abi kasıyor, oyun kasıyor. Vallahi klasik taktikler. Abi korumalı olsun da. Abi bir dakika bitmesin. Bitti mi? Daha 2 saniye bitti. Oo! Tamam. Bitti. Bitti zaman. 3, 2, 1. Tugra Reis. Oy dur dur. Abi neyse şurası açık kalsın. Oy bak. Uf vurdu. Piç. Nasıl ya? <laughs> Piçe bak hala atıyor. Oğlum bir atma. Lan piç bir dur. Ulan bir piç dur ya. <laughs> Bir durmadı. Ah be. Ananı sikeyim. Bak atıyor bak. Bak bak. Piçe bak. Ah. Oğlum. Aha vurdum ilk defa be. Ananı satayım. Lan what the fuck? <laughs> Lan ne vurucususun be. Ne? Ne?
Ne? What the fuck? Ne? GG mi? Neyse. Erik NM Baba Piromuz kazandı. <laughs> Başarısız olduk. Lan hala vuruyor piçe bak. Amına koyayım. <laughs> Lan bir dur. Lan bir dur amına koyayım. Videoyu bitireceğim. Bitirdim mi? Ne oluyor oğlum? Dur dur. Çaktırma. Çaktırmayın ama. Çaktırma şu an. Şu an creative'de olduğumu bilmiyor. Ne oluyor lan? <laughs>